Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Emma ba'd. Müjde müminler, size ihsan-ı Rahmandır gelen, şanına tazim edin bu mahı gufrandır gelen. Ondandır feyzi hidayet, ondadır affı kerem, kadrini bil, mevsimi inzali Kur'an'dır gelen. Evet, Ahmet Remzi Dede Ramazan-ı Şerif'in gelişini bu şekilde dile getirmiştir. Kıymetli takipçilerimiz, değerli izleyenlerimiz, uğurladığımız andan itibaren yeniden kavuşmayı arzu ettiğimiz, evveli rahmet, ortası mağfiret ve sonu cehennem ateşinden kurtuluş olan Ramazan ayının birinci gününde İl Müftülüğümüzün sosyal medya hesapları üzerinden canlı olarak yayınladığı Ramazan Sohbetleri programında karşınızdayız. Bugünkü ilk konumuz, programımızın ilk konusu Kutlu Misafir Ramazan ve bu konuyu değerlendirmek üzere, konuşmak üzere İl Müftümüz Sayın Selçuk Kılıçbay hocamızla beraberiz. Hocam hoş geldiniz.
Hoş gördük. Allah razı olsun.
Sefalar getirdiniz.
Sefa bulduk. Ramazan-ı Şerifimiz mübarek olsun.
Eyvallah hocam.
Hem bizlerin hem izleyicilerimizin Rabbim Ramazan'ın hayırlara vesile eylesin.
Amin.
Bereketli bir şekilde geçmeyi nasip eylesin.
Amin inşallah hocam. Hocam başkanlığımızın 2026 yılı Ramazan ayında belirlediği tema Ramazan Cami ve Hayat. Bu başlık üzerinden gittiğimizde ilk olarak neler söylemek istersiniz? Buyurun hocam.
Sağ olun. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Öncelikle bizleri yaratan, bizleri bu rahmet iklimine, mağfiret iklimine, Ramazan mektebine kavuşturan, esirgeyen, bağışlayan yüceler yücesi Cenab-ı Rabbül Alemine sonsuz hamdü sanalar olsun. İki cihan güneşi Ramazan-ı Şerif'teki en hayatımızdaki en güzel örneğimiz ve Ramazan'ı da ne şekilde geçirmemiz konusundaki bizim mihmandarımız, rehberimiz, örneğimiz, Efendiler Efendisi Hz. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme, aline, ashabına, onun yolunda olan ümmete salat ve selam olsun. Cenab-ı Hak bu manevi iklimi, bu Ramazan mektebini en güzel şekilde geçirmeyi nasip eylesin.
Amin.
Konuğumuz, daha doğrusu konumuz Kutlu Misafir Ramazan.
Bizim kültürümüzde misafir çok önemli. Hep misafir bereketiyle gelir. Derler ki 10 getirir, birini kullanır, 9'unu bırakar, birini alır. Yani her gelen misafir 10 da gelir, 9'unu bırakar. Ancak bu misafir biraz daha ağır misafir. Misafiri şuradan anlıyoruz. Dedi ki her misafirin değerlidir, önemlidir, baş tacıdır. Ancak misafir ki düşünün içerisinde bir ömre bedel gece getiriyor. Kur'an'ı getiriyor, Ramazan'ı getiriyor, orucu getiriyor, mukabeleyi getiriyor, teravihi getiriyor. Yani aklınıza ne geliyorsa bütün güzellikleri barındıran bir misafir geliyor. Onun için o baş köşededir. O baş köşede olduğu zaman da misafirin getirdiklerinin kıymetini bilmek, misafirin artık biz eline değil getirdikleri güzelliklere bakacağız. İnşallah bu getirdiklerin içerisinde tabii ki orucu getirdi, Kur'an'ı getirdi. Bu yıl başkanlığımızın Ramazan ayında belirlemiş olduğu tema Ramazan, oruç, cami ve hayat. Ramazan denince zaten onunla alakalı görüşmeler, konuşmalar yapılıyor. Cami ve hayat nasıl hem Ramazan içini nasıl bulundurmak lazım? Enfal suresinde bir ayeti kerime var. Estağfirullah. Ya eyyühellezine amenu istecibu lillahi ve lirrasul izâ da'akum lima yuhyikum. Ve'lemû ennallâhe yehûlu beynel mer'i ve kalbihi ve ennehu ileyhi tuhşarûn. Sadakallahu azim. Burada Rabbimiz buyuruyor ki iman edenlere, malumunuz Kur'an-ı Kerim bütün insanlığa indirilmiştir. Ancak Kur'an-ı Kerim'de kişiye özel, müminlere özel ayetler vardır. Bunlar 88 tanedir. Bunlar yani müminlerin her kişiye özel indirilmiştir. Yani genel olarak bütün Müslümanlar alsın diye değildir. Bir hocamız vardı, Allah selametini versin, derdi ki bu ayetler okunduğu zaman isminiz neyse onu mutlaka bu ayetin başına koyup o şekilde okuyacaksınız. Yani ey iman eden Ahmet kulum, Mehmet kulum, Fatih kulum, Ayşe kulum, adımız neyse koyup o şekilde okuyacağız. O zaman çünkü kişiye özel oluyor. Buyuruyor ki Rabbimiz, ey iman eden kulum, İstecibu lillahi ve lirrasul izâ da'akum lima yuhyikum. Allah ve Resulü sizi hayata davet ettikleri zaman o davete uyun. Onun için bu konunun belirlenmesi çok önemli. Hayata davet var burada. Yani hangi hayat? Zaten hayattayız. Ama hangi hayattayız? Biyolojik hayattayız. Herkes hayatta zaten. Yeryüzünde ne kadar canlı varsa hepsinde canlılık emaresi vardır. Ama her canlı hayatı yaşayabiliyor mu? Yani hayat dediğimiz Kur'an'ın bize lütfettiği, Rabbimizin buyurduğu, Allah ve Resulü'nün davet etmiş olduğu hayat. O da razı olunan hayat. Peygamberin yaşadığı hayat. Kur'an'ın emrettiği, Hazreti Peygamber'in hayatıyla, sünnetiyle, hadisleriyle ortaya koymuş olduğu hayattır bu. Onun için hayatın da merkezi camidir. Yani bazı yerlerde Merkezde bir şey vardır. İslam kültürünün, medeniyetinin temeli camiye bağlanır. Hatırlayalım, Efendimiz Mekke'den Medine'ye hicret ediyor. Hicret esnasında zaten şundan Medine'ye geçmeden Mekke'de Efendimiz ayetler inmeye başladığında ayetleri ve enzir aşiretekel akrabin, yakınlarına bunları uyar, hatırlat dendiğinde Efendimiz bunları Kabe'de hatırlatmaya başladı. Yani Kabe de ilk mescittir. Yeryüzünde kurulan ilk mabettir. Yani bütün hayatı anlatma, yaşama merkezi mabettir. Mekke'de de mabettir. Efendimiz hicrete çıktığında hicret yolunda malumunuz Kuba'da kalmıştır bir hafta 10 gün kadar. Kuba'da kalmış olduğu süre içerisinde yaptığı ilk iş nedir? Yine mescittir. Yani hayatın merkezi olması lazım. Müslümanların buluşma yeri olması lazım. Tabiri caizse hayatın bütün sıkıntılarından, hayattaki her türlü ızdırap, insanın ruhunu daraltan, gönlünü daraltan, bir şekilde stresini, bunalımını ortaya koyan o sıkıntılardan kurtarıp rahatlayacağı bir yer olması lazım. O da camidir, mescittir. Onun için Efendimiz bakıyorsun Kuba köyünde 10 gün kaldığı yerde bunu yapıyor. Hemen Efendimiz Medine'ye hicret ettiğinde, Medine'ye gittiği zaman herkes Efendimiz'i kendisi misafir etmek istiyor. Efendimiz bırakın diyor. O deve emredilmiştir, o gideceği yeri bilir. İlk çöktüğü yere Efendimiz malumunuz orada buradan mescit yapılacak diyor. Daha sonra Mescid-i Nebevi inşa ediliyor. Bizatihi Efendimiz kendisi onun inşasında, onun inşaatında bizatihi çalışıyor, kerpiç taşıyor. Her ashabıyla beraber aynı şekilde o inşaatta bulunmuş oluyor. Buradaki mesele şu, hayatın merkezi cami. Peki cami dendiğinde ne anlıyoruz? Caminin bir kaybolan mahiyeti var. Yani İslam tarihinin ilk döneminde cami dendiği zaman içerisinde sadece namaz kılınmıyor. Namazın aynı zamanda ilk üniversite olan Ashab-ı Suffe, Mescid-i Nebevi'nin hemen bitişiğinde ilk üniversite, okul, mektep, aynı zamanda ilim, irfan, hikmet, aynı zamanda insanların her türlü sıkıntılarının anlatılıp çözüm bulunmuş olduğu bir yer. Onun için cami bu kelime anlamı da böyle toplanılan yer. Her türlü şekilde toplayacak ama toplanılan yerin içerisinde ne vardır? Bir insan bir yere niye gider? Ya bir ihtiyacını gidermek için toplanır orada. Yani toplu olan yerlerde ya bir şey dağıtılır gider onu almak ister. Ya orada alacağı bir şey vardır ya da vereceği bir şey mutlaka gideceği yerde bir şey elde etmesi lazım. Onun için toplanma yerinde, o toplanma yeri boşuna değildir. Kuru kalabalık değildir. Caminin merkez olması, caminin hayatın merkezine konması, ondan sonraki bütün hem Emevilerde, halife döneminde, Emevilerde, Abbasilerde, Selçuklu'da, Osmanlı ve günümüze kadar. Yani bir beldeye gittiğinizde o beldenin merkezine baktığınız zaman camidir. Bu bütün kültürlerde böyledir. Avrupa'ya gidin, Avrupa'da da mutlak surette kendi kültürlerini tanıtan işte kiliseleri işin merkezindedir. Yani hem gösterişlidir ve aynı zamanda bu Camiler, mabetler oranın bir mührüdür. Yani bir insan dışarıdan geldiğinde ya burası İslam beldesi mi değil mi diye araştırmasına gerek yok. Camiyi gördüğünde, minareyi gördüğünde, o şiarı, o sembolü gördüğünde bu da çok önemlidir. Bir başka yönü de şiar dedik, sembol dedik. Bunun anlamı nedir? Şiar nişan demektir, hatırlama demektir. Yani topluma çıktığınızda sizi Allah'ı hatırlatan, size Allah'ı hatırlatan, size İslam'ı hatırlatan, size güzelliği hatırlatan, dininizi, medeniyetinizi, kültürünüzü hatırlatan neler vardır? Yani dediğimiz gibi çıktığımızda bizi hatırlatan, baktığımızda camidir. Onun için hatırlıyoruz. Yani Allah'ın evi diyoruz. Çünkü Rabbim Kabe için onu buyuruyor. فَلْيَعْبُدُوا رَبَّ هَذَا الْبَيْتِ. Bu beytin sahibine, bu beytin yapıcısına kulluk edin buyuruyor. Onun için bütün mescitler, bütün camiler Kabe'nin şubesidir, Allah'ın evidir. Bu şekilde baktığımızda ev sahibi Allah. Onun için Kabe'ye gidenlere Luyufur Rahman denir. Mekke'ye gidenlere, Kabe'ye, Mescid-i Haram'a gidenlere Luyufur Rahman ne demek? Allah'ın misafirleri demek. Aslında biz camiye gittiğimizde Rabbimizin misafiriyiz. Ev sahibi Allah, Allah'ın evidir orası. Kimseye ait değildir. Bizi oraya ne imam davet ediyor, ne müezzin davet ediyor. Müezzin uyarıyor, gelin diyor. Ama bizi asıl davet eden kimdir? Allah'tır. Allah'ın evi çünkü orası. Onun için bazen kardeşlerimiz imama kızıyor, cemaate kızıyor, efendim camiye asla. Orası Allah'ın evidir. Orası hiçbir şekilde terk edilemez. Orası kimsenin tapulu malı değildir. Orası herhangi bir klikin de değildir. Yani burada yaşayan çocuğundan, gencinden, kadınından, her türlü yaşlısına varıncaya kadar herkesin sığınma yeridir orası. Mabedidir. Onun için cami hayatın merkezi olması lazım. İşte cami hayata davet ediyor. Cami güzelliğe davet ediyor. Caminin bir başka güzelliği de şudur. Ecdadımız Osmanlı özellikle camilerin selamlama kapısı vardır. Yani en büyük kapısı giriş kapısıdır. Bazen tahliye noktasında 1, 2, 3 kapı olabiliyor ama en büyük kapısı giriş kapısında şu ayet yazar. İstisnasız. Udhuluha biselamin aminin. Yani udhuluha, girin buraya. Biselamin, esenlik, huzur bulmak için girin. Yani her türlü barışı, huzuru, gönül rahatlığını, zihin rahatlığını, her türlü şekilde teslimiyeti burada yaşarsınız. Selam zaten esenlikten geliyor. Selam Müslümanlıktan geliyor. Selam İslam'dan geliyor. Selam aynı zamanda Allah'ın da bir ismi. Hem Allah'ın o esmasını yaşamak, Cenab-ı Hakk'ın o bize vermiş olduğu huzuru, esenliği yakalama yerlerinden bir tanesi de burasıdır. Ondan sonra bir aminin, emniyetle girin. İnsan bir yerde güvenle girer. Yani güveni çok arzu eder. Çünkü şöyle bir deney yapılmış. Affedersiniz, fare hapsedilmiş bir kafes içerisinde bir hafta. Daha sonra kafesin kapağı açılmış. Bir tarafta peynir, ekmeği, yemeği yiyeceği, bir tarafta çocukları, eşi, ailesi, bir tarafta da kedi var.
Bir hafta aç kalan o farenin o kafesten çıkmadığı görülüyor. Niçin? Çünkü kedi olduğu süre içerisinde, emniyet duymadığı süre içerisinde insan tedirgindir. Onun için biz güvenlik konusunda, emniyet konusunda bakıyorsunuz ki bir selamin aminin, güvenin, emniyetin, huzurun, selametin yeri orasıdır. Aslında biz bu ayete bakıyoruz. Bu ayet cennetle alakalı bir ayet.
Evet hocam.
Yani cennette selamet yeri, huzur yeri, esenlik yeri, emniyet yeri, başka bir şey yoktur. Aslında bu bir mesajdır. Yani cennete giden yol, cenneti hak edenlerin bulunması gereken yol. Yani cenneti kazanma yolu buradan geçer. Onun için mescitler imar edilmesi lazım. Bu ayet-i kerimede var Kur'an-ı Kerim'de malumunuz. Estaizu billah. İnnemâ ya'muru mesâcidallah men âmene billah vel yevmil âhir ve ekâmes salâ ve âtez zekâ ve lem yahşe illallah. Yani aslında o sondaki şey en vurucu şeydir. Yani sanki sona kalmış değildir orası. Yani en önemli en sonda kalır. Oradan başlanır. Allah'tan başka kimseden huşu etmeyen, çekinmeyen kimselerin imarıdır. Bak inşa demedi Allah Teala. Bir camilerin inşası var. İnşaat nedir? Caminin dört duvar olarak veyahut da kubbe olarak nasıl yapacaksanız o şekilde yapılmasıdır. Ama şu da var. İmar inşayı da içine alır. Aynen tilavet kıraat içine aldığı gibi. Onun için burada da yani inşa kavramının ötesinde Allah Teala imarı kullanıyor. Camileri ancak iman edenler hem imar eder. İnşasını da yaparlar ancak inşanın ötesinde imar vardır. Peki mescidin imarı nedir? Namaz kılmak. Tamam, o da var. O da imardan bir tanesidir. Onun haricinde ilim dedik, irfan dedik. Hatırlayalım, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir gün mescide giriyor. Bakıyor ki mescitte bir takım insanlar namaz kılıyor. Hayır üzere diyor. Öbür tarafa bakıyor, bir takım insan Kur'an okuyor. Hepiniz hayır üzeresiniz diyor. Öbür tarafa bakıyor ki bir takım insanlar bir konuyu müzakere ediyor. İlmi bir konu üzerinde. Bu sefer Efendimiz diyor ki hepiniz hayır üzeresiniz. Ancak ben muallim olarak gönderildim. Yani insanlara yol gösterici, öğretici olarak gönderildim. Onun için ben ilmi temsil ederim. O ilim meclisine oturmuştur. Ha demek ki asıl camilerin fonksiyonu bu. Onun için camilerin bölümlerine bakalım. Yani mihrap, minber ve kürsü. Üç bölüm. Tabi mahfili var ama ön tarafta, asıl ön tarafta olan nedir? Mihrap. Mihraptan başlamak lazım. Mihrap nedir? Mihrap kök olarak malumunuz harpten geliyor. Harp meydanı, harp edilen yer. Ya <laughs> ne yapıyoruz biz burada? Düşmanla harp mı ediyoruz? Evet. Nefisle mücadele var, şeytanla mücadele var ve bu orduyla yapılır. Yani çünkü mihraptaki imam bir komutandır. Arkadaki cemaat bir ordudur.
Orduyu hep beraberce sevk etmek. Çünkü bir düşmana karşı toplu olarak, hani diyor ya Akif, toplu vurdukça yürekler onu top bile sindiremez. Yani cemaatle hem namazın ecri 25-27 derece fazla. Bunun ötesinde cemaatle yapılan talep, cemaatle yapılan mücadele insanı her şekilde güçlendirir. Bizim temelimiz budur. Yani cemaat olma yeridir camiler. Topluluktan, bireylikten cemaate dönmek. Bu çok önemli. Bugün toplumda cemaat olamadık. Hep bireysel olarak. İnsanlar hep bireysel bir hayat yaşıyor. Bencil olarak. Ben bana yeterim. Ve en fazla birkaç kişiyle yürüyor. Hayır, cemaat. O toplum ruhundan cemaat ruhuna geçmek lazım. Bireyler toplumu ortaya koyuyor. Ama bu arzu edilen değil. Kuru kalabalıktır bu.
Toplumsal bilinç de oluşturuyor o zaman.
Aynen. İşte o kavram olarak baktığımız zaman cemaat kavramı geliyor. Cemaatin özelliği ne? Cemaat aynı inanç, aynı fikir, aynı gaye, aynı ideal uğruna bir araya toplanan, yani idealleri tektir onların. Velev ki kendi aleyhlerine dahi olsa, ola ki bazen cemaat içerisinde sizin aleyhinize olabilir. Ama değil mi ki burada İslam kazanıyor? Değil mi ki orada cemaat kazanıyor? Değil mi ki orada bütün insanlık kazanıyor? O zaman varsın ben kaybedeyim. Çok önemli değil. Çünkü oradaki öbür tarafta bireyde kendi çıkarı menfaati ön taraftadır. Ama diğer tarafta ise toplumun, orada insanlığın menfaati neyse ortaya. İşte cemaat ruhu budur. Yani cemiyete kavuşmak cemaatle olur. Onun için toplum çok fazla kullandığımız bir kavram değildir. Belki yani Türkçemize geçmiştir kullanırken ama toplumda herkes bireysel olarak kendi çıkarını ortaya çıkarır. Ama cemaat cemiyete döndüğünde o cemaat ruhunu alan insan cemiyete çıktığında, etrafa çıktığında kendi çıkarını, menfaatini değil. Orada mukaddesatının, devletinin, milletinin ve bütün insanlığın çıkarını ön tarafa çıkarır. Hani hatırlayalım ayet-i kerimede aleyhinize dahi olsa, sevdiklerinizin aleyhine dahi olsa adaletten ayrılmayın. İşte ama bireysel olduğunda çok önemli değil yani. Burada ben önemliyim. Bir şekilde hedefe varmak için çok da önemli değil. Başkasının hakkı yenmiş. İşte o cemiyete götüren, o cemaat şuurunun alındığı yerdir cami. Çok büyük fonksiyonu vardır. Onun için belirlenen konu bundan önemlidir. Biz bugün pandemi sürecinden sonra camiden koptuk. Cemaatle namazdan koptuk ve camilerin az önce bahsettiğim o ilim, irfan, hikmet noktasındaki bölümlerinden de koptuk. Onu tekrar hayata döndürmemiz. İşte hayat bu. Yani bunların hepsine bir hayat diyoruz. Yoksa nefes alıp vermek değildir. Nefes alıp vermek canlılık alametidir. Ama asıl nefes nedir? Rahatlamaktır. Yani bir yere girdiğinizde, huzur bulduğunuzda, kalbin mutmain olduğunda ve orada kendi inanç idealinize baktığınızda, rahatladığınızda demek ki hayat bu oluyor. Öbür türlü bitkisel hayat gibi oluyor. O da sadece nefes alıp vermekten ibarettir. Belki çok uzun oldu ama gerçekten hayatı anlatabilecek Allah ve Resulü'nün davet ettiği hayat budur.
Cami merkezli tefekkürün, bilincin, şuurun oluşması ve camide cemaat şuuruna kavuşmak ve oradan cemiyete, dışarıya çıktığımız zamanda da bu güzelliği etrafa yaymaktır. Yani caminin içine hapsetmek yoktur. Cami, evet, bir şehrin merkezindeki arınma merkezidir, temizlenme merkezidir. Belki şehre pompalayacağımız güzelliklerin, iyiliklerin merkezidir. Ama onu cemaate yaymak, cemiyete yaymak ve insanlığa yaymak asıl mesele budur.
Hocam şu cümleyi de ekleyebilir miyiz? Cemaatle namaz kılma bilinci, dayanışma ve yardımlaşma ruhunu da ortaya koyar mı?
Zaten cemaatin asıl maksadı odur. Şimdi ibadetlere baktığımızda yani hem oruçla ilgili ayette hem hacla ilgili ayette asıl maksat nedir diyor? لَعَلَّكُمْ تَتَّقُونَ. Takvaya ulaşmak. Takva nedir? Zirve noktasıdır. Takva sakınma konusunda. Yani Cenab-ı Hakk'ın yasaklarından sakınmak, nehilerinden sakınmak, her türlü isyandan, kötülükten, insanı insanlıktan çıkaran, Müslümanlıktan demiyorum bakın, İnsanı insanlıktan çıkaran ne kadar malayani boş şey varsa bunlardan uzaklaşmaktır takva. İnsanı iyiliğe kavuşturan, insanı insan yapan ve mümin yapan, mümini kamil yapan noktaya çıkaran da takva budur. Bir taraftan bütün temizlenmek, hani la ilahe illallah diyoruz ya, ilah yoktur. İlah yoktur diyoruz. Yani ortak noktada Allah'a yakışmayan ne kadar şey varsa uzaklaştırıyoruz. İllallah, Allah vardır. Takva da böyledir. Yani sakınması gereken ne kadar kötülük varsa uzaklaşıyoruz. Ondan sonra elde edilmesi gereken ne kadar iyilik, güzellik ve yansıması gereken ne kadar medeniyet, kültür varsa bunu ortaya koymaktır takva. İşte buradan da yani cemiyet ve cemaat olmak dedik ve bireysellikten toplumun menfaatine gelip de kazanç noktasında işte cemaatle elde edilecek olan mükafat, ecir bu şekildedir. Bunu şöyle de örneklendirebiliriz. Yani bir insan bir makama, herhangi bir mahallede bir sıkıntı var. Mahalleden birisi gidiyor bir dilekçe veriyor, belediyeye veriyor, kaymakamlığa, valiliğe neyse bir makama veriyor dilekçeyi. Bu mu etkilidir? Yoksa oradan 50 kişinin, o mahallede oturan bütün insanların oradaki bütün taleplerini iletmek mi etkilidir? Tabii ki oradaki o 50 kişinin, 100 kişinin ne kadar insan yaşıyorsa bunların talebi o eni elde etme konusunda çok daha etkilidir. İşte cemaatle namaz da budur. Yani cemaatte toplum içerisindeki o birlikteliği, beraberliği sağlayacak. Çünkü dedik ya, aynı inanç. Oraya gelen insan camiye niçin gelir? Camide herhangi bir dünyevi bir çıkar menfaat yok. Camiye gelen insan Allah'ın evine geliyor. Ev sahibi Allah, Allah'ın rahmetinden, merhametinden, sevgisinden, inayetinden, her türlü lütfundan elde etmek için geliyor oraya. Onun için bu şekilde camileri herhangi bir şekilde sadece namaz kılmaya olarak görmemek lazım. Çünkü Efendimiz buyuruyor ki, geçmiş ümmetlere verilmeyip bana verilen 5 özellik vardır. Bir tanesi nedir? Yeryüzünün her tarafı mescit kılınmıştır. Yani biz namaz kılmak için cuma namazı karar aldı. Mesela müftülüğü dedi ki Çotanak stadında biz bu cuma namazı kılacağız. Caiz mi? Caiz.
Çünkü maksat, çünkü Efendimiz bazen Mescid-i Nebevi'nin dışında musalla dediğimiz bayram namazlarını ve cuma namazlarını kıldırdığı ve bütün kadınını, çocuğunu, herkesini davet etmiş olduğu musalla mekanları var. Toplu orada nedir bu? Biz her yerde namaz kılarız. Ama asıl nokta nedir? O namaz kılmak için ayırdığımız değil camiler, orası ilim, irfan, hikmet. Biz hep şunu diyoruz, Anadolu irfanı diyoruz. Bu nereden elde ediliyor? Anadolu irfanının merkezi camilerdir. O kültürü, o inancı, o hedefi aldığımız yerler camilerdir. Bakıyoruz bugün bile yani bu toplumda yaşayan 86 milyon insana soruldukları zaman siz Allah hakkında, din hakkındaki, peygamber hakkında, kısacası İslam hakkındaki bilginizi nereden aldınız? %70'i Sibyan Mektebi camilerden, yaz Kur'an kurslarından aldık diyor. Yani o kadar kırıntısını bile, bir de düşünün. Yani sadece yaz döneminde 2 ay, 3 ay gittikleri veya 40 gün gitmiş oldukları, 1 ay, 1,5 ay gittikleri yerde bu kadar bir irfan elde edilmişse, bir de bu camilerin yıl boyunca değerlendirildiğini, yıl boyunca gidildiğini düşündüğünüz zaman bereketi çok daha fazladır. İşte Ramazan bu bereketin zirveye çıktığı noktadır. Çünkü içerisinde bir de Kur'an var. Zaten camideki hayatın ve caminin dışında çıktığımızda da aile hayatın, çünkü camiden almış olduğumuz güzelliği önce ailemize, önce kendi hanemize ulaştırmamız lazım. Hatta önce kendi gönül dünyamıza. Hanemiz kalpte, orada olması lazım. Kalpte inşa edilmeyen, kalpte mutmain kılınmayan hiçbir şeyi evinizde hakim kılamazsınız. Evinizde hakim kılamadığınız hiçbir şeyi sokağa çıkaramazsınız. Sokakta hakim kılamadığınız hiçbir şeyi şehrinize hakim kılamazsınız. Ülkenize ve dünyaya hakim kılamazsınız. Onun için bazen bir takım şeyleri anlatmak güzeldir. Çok idealde arzu edilen şeydir. Ama önce bunu gönülde yaşamak, daha sonra ailede yaşamak ve bunu bir kartopu misali büyüyerek bunu bir hale getirip herkese ulaştırmaya gayret etmektir. Onun için bugün camilerin bu fonksiyonunu, camiden aldığımız bu heyecanı, Ramazan-ı Şerif'ten aldığımız ve camide bize Allah'ın kitabını öğretmek. Çünkü birinci görev budur. Bizim ecdadımıza, kadim kültürümüze bakın. Yani ilkokuldan, iptida dediğimiz, yani sibyan dediğimiz o 4-6 yaştan, küçüklükten itibaren en yaşlı olana kadar ki birinci ders hep Kur'an'dır. İstisnasız. Hangi bölüm okursa okusun. Efendim çünkü bizde İslam kültüründe, medeniyetinde ilimler dünyevi uhrevi olarak ayrılmaz. Dini ilimler beşeri de ayrılmaz. İlim ilimdir. Çünkü ilim Allah'ı tanımıyorsa, bir matematik, bir kimya, bir fizik, bir biyoloji Allah'a ulaştırmıyorsa buna ilim denmez. Buna hamallık denir. Bilgi edinebilirsin ama hamaldır o. O hamal olmamak için o bilginin hayata yansıması, o bilginin belli bir şekilde hayatını inşa etmesi lazımdır. Onun için biz o elde etmiş olduğumuz Kur'ani hakikatlerin, zaten bütün bilgiler, bütün kitaplar, bütün ilimler, yani şey olarak baktığımızda lokal olarak Kur'an'ı daha iyi anlamak için okunur. Kimya bizi Kur'an'a götürür. Biyoloji Kur'an'a götürür. Coğrafya Kur'an'a götürür. Biz buna Kur'an'da ne diyoruz? Kevni ayetler diyoruz.
Hani kevni ayet nedir? Yani yaratılışa bakarak, Allah'ın yeryüzündeki eserlerine bakarak Allah'ı anlamaya, tanımaya çalışmak. Ya Rabbi bu ne ahenk, bu ne düzen, bu ne güzellik yarattıkları konusunda. Oradan yaratana gidebilmek, eserden müessire gidebilmek. Onun için eseri göremeyen bir insan Allah'ın yüceliğini fark edemez ki. Yani eser çünkü kainata bakacak, evrene bakacak, galaksiye bakacak. Bu kadar intizam var, bu kadar güzellik var. Ya bunu yaşatan, bunu ortaya koyan, bu düzeni koyan bir irade, bir güç var, mutlak bir güç var. O da Allah'tır. Oraya götürecektir. Onun için Cenab-ı Hakk'ı ne kadar çok seversek, Cenab-ı Hakk'ı ne kadar çok tanırsak ancak o kadar muhabbetimiz, ülfetimiz, ona karşı kulluğumuz artar. Diğer türlü sadece evet bu bile bazen bakıyorsunuz bu kırıntı bile bizi bu hale getirmişse bir de bunun yekûnunu elde ettiğimiz zaman da çok büyük kazançlar elde edecektir inşallah.
Hocam bize ayrılan sürenin sonuna geldik. İlk programı sizinle yaptık.
Öyle mi?
Bizim için bir şerefti.
Estağfurullah.
Çok teşekkür ediyoruz katıldığınız için.
Estağfurullah.
Hocam program Ramazan ayı da yoğun programlarınızdan dolayı ayrıca sizlere, başta siz olmak üzere mihrapta bulunan, minberde bulunan, kürsüde bulunan hocalarımıza da muvaffakiyetler diliyoruz. Tekrardan yeni bir programda inşallah görüşürüz. Kıymetli takipçilerimiz, değerli izleyenlerimiz, bizlere ayrılan sürenin sonuna geldik. Programımızın girişinde Ahmet Remzi Dede'nin dizeleriyle başlamıştık. Yine dilerseniz Ahmet Remzi Dede'nin dizeleriyle programımızı sonlandıralım. Rahmet-i gufran hedayasıyla cennet bahşeder, derde derman vaslı canan, ıtkı nirandır gelen. Yeniden bir araya gelme temennisiyle sizlere hayırlı Ramazanlar diliyoruz.